Boğaz film yapmış sen.
Kızlar, ayağınızda oje var mı?
Ne oldu, ne bağırıyorsun? Manyak mısın sen?
Rüyamda aslan tokatıyordum abi.
Yine ne oluyor ya? Bu evde hiç huzur yok mu? El deliye biz akıllıya hasret.
Sen her gün aynı şey. Yüzümü yukarıdan oluyor. Şampiyon mu oluyoruz? Yok, şampiyon olmadık.
Mustafa'nın takipçi sayısı 1 milyonu geçti.
Ben Asim Yasin dünden dönem hastalık kadın yüzünden okulu bıraktım. Takıntılı oldum. Şimdi benim artık kendi hayatım var. Nişanlım var, Rabia var. Elif teyzem gil var, kaynanam gil var. Hazal teyzem gil var. Başka bilgisayarım var. O internetim var. Her şeyim var. Altıma sıçarım yoksa.
Sıç Mustafa.
Ama olmaz.
Rabia'dan it gibi
İzlemeyin ya. İzlemeyin abi. Ekran o yüzden ver. Siz sanıyorsunuz ki ben unuttum. Öyle sanıyorsunuz değil mi? Unuttum zaten <laughs> ama başladım. Ananı sikeyim. Şok içinde izledim.
Kızlar, ayağınızda oje var mı?
Ne oldu, ne bağırıyorsun? Manyak mısın sen?
Rüyamda aslan tokatıyordum abi.
Yine ne oluyor ya?
Ne oldu, ne bağırıyorsun? Manyak mısın sen?
Rüyamda aslan tokatıyordum abi.
Yine ne oluyor ya? Bu evde hiç huzur yok mu? El deliye biz akıllıya hasret.
Sen her gün aynı şey. Yüzümü yukarıdan oluyor. Şampiyon mu oluyoruz? Yok, şampiyon olmadık.
Oğlum ameliyattan bile sonra. Bak biz Ağustos'ta değil miyiz? 22 Ağustos'ta sinemada yazıyordu zaten. Ha Temmuz. Lan bir ayda film mi yapıyorlar? Çok gerideyiz abi. Yani bak böyle düşünün işte. İstediğiniz şey bu tarz bir şeyse ben size bunu bir hafta değil 3 günde de yaparım. Anlıyor musun demek istediğimi? Aynı mı kanka?
Mustafa'nın takipçi sayısı 1 milyonu geçti.
Ben Asim Yasin dünden dönem hastalık kadın yüzünden okulu bıraktım. Takıntılı oldum. Şimdi benim artık kendi hayatım var. Nişanlım var, Rabia var. Elif teyzem gil var, kaynanam gil var. Hazal teyzem gil var. Başka bilgisayarım var. O internetim var. Her şeyim var. Altıma sıçarım yoksa.
Sıç Mustafa.
Ama olmaz.
Rabia'dan it gibi korkuyor.
Baba şu çocukla uğraşma diyorum artık ya.
Reklama kadar bu çocuk size emanet, tamam?
Kim bu ya? Bu saatten sonra Mustafa'nın eti kemiği sizin.
Etini de, kemiğini de. Mustafa şimdi hayatının tatilini yapmaya hazır mısın?
Hazırım.
Ali Kefal hamlesi okey ya. Ali Kefal'in olması bir güvenme hani.
Ali Kefal oldu. Can geldi. Filme can gelmiş aynen. Fena değil abi. Ya, sinemaya gider miyim onu bir ama izlerim ya. Last Kit'i izlemiş adam abi.
Etini de, kemiğini de. Mustafa, şimdi hayatının
Bak o Ali Kemal esintileri Converse'le birlikte inanılmaz uymuş ya. Bayıldım Ali Kemal. İzlenecek abone.
tatilini yapmaya hazır mısın?
Hazırım. Ya baba yapma diyorum, yapma. Şortum düşecek, rezil olacağım kızlara.
Bunlara bindirdilerse, bak bunlara bindirdilerse bu sadece bir filmdir. Ben Kadıköy Boğası'nı şu kaydıraklarda görürsem, böyle siktir boktan değil ama ciddi şu büyüklerde görürsem harbi filmdir yani benim için.
Şortum düşecek, rezil olacağım kızlara.
Mesela bak ayağa takıldınız. Ben bu filmci gözlerimi ne yapayım? Sökeyim yerinden, ben bu detayları yakalamaktan bıktım. Hadi Ali Kefal'in Converse'ler bir yere kadar okeydi de. Bakın arkadaşlar şimdi. Bak. Bu kadın bu topuklu ayakkabıyı giymiyor aslında. Ve bunu bizim bilmiyor olmamız gerekiyor. Ama şurada görmüş olduğunuz izi görüyor musunuz? İze bir bak. Yani sete gelmiş, setten önce o çorabı çıkarıp bunu giymiş sadece çekim için. O çok belli. Bir yere kadar da şu Converse. <laughs> Gerçek Rabia mı geliyor peki? O geliyorsa hoş olmaz. Adamı şu şekil koşturmamaları gerekir ona karşı. Ama oyuncuysa bir düşünülür mü? Yine bilemedim.
Dostlar, sıkı bir projeyle geliyoruz. Kadıköy Boğası. Çok yakında sizlerle. Bekleriz.
Fena değil. Yani şey olarak fena değil abi. Çerez bir filmdir, gündem filmidir. Bunlar da yapılmazsa yani Çakal'ın o filmini dahi ben şey yaptım abi. İzledim. İzlemedim daha doğrusu ama destekledik. Bunlar olması lazım. Her işte çok ultra düzey olamaz ama bunu yapıyorsan bir sağlam bir psikolog desteğiyle yani bir insan sonuçta bu adam geçen seneye kadar, hatta 2 sene önce kadar çok normal bir adamdı. Bir senede böyle filmdir, odur, budur, ünlülük, sinema filmleri, psikolojiye dikkat etmek lazım. Şu ana gördüğüm kadarıyla çok düz bir filmdi yani. Herkesin çekebileceği. Zaten bir ayda yapılıyor amına koyayım ya. Şu an adamlar kurguda bile değildir yani. Son 4-5 güne yetiştirdiler kurguyu. Fragmanı yapmışlar. Başka var mı böyle izlenecek bir şey abi? Bir de demin videoyu izlerken cevap veremedim. Birkaç tane böyle chatte orospu çocuğu.